Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Ölen birisinin mirasçıları onun malının hak sahibidirler. Bu hak sahiplerinden birisi şu veya bu sebeple ben bu mirastaki hakkımı istemiyorum, size helal ediyorum derse ve çekilirse, ama bu reşit birisi ise, çocuk olmaz mesela, yani kanunen reşit sayılacak birisi ise, malımı helal ettim, ben istemiyorum, bana 5'te 1 düşmüştü, istemiyorum bunu derse, bu istemediği mal diğerlerine helal olur. Bunu yapmakta da bir sakınca yoktur. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.